Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Umarım iyisinizdir. Şimdi bugün aklınızdaki kişinin yine ara ara bunu zaten tazeliyoruz. Bugün sizin hakkınızda ne düşündü? Ya da en yakın zaman, en yakın süreci alabilirsiniz. Ne düşündü? Ya da duyguları ne? Buna bakacağız. Uyumlanabiliyorsanız beğenebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Abone değilseniz gerçekten çok mutlu olurum. Destekleriniz çok kıymetli ve değerli. Evet, hadi bakalım. Bugün enerjilere melek destesiyle bakacağım. Şimdi anlık enerjiler önemli demiştik. Evet. Önce sizden bağımsız kendi güncelinde aklınızdaki kişi tam şu anda ne zaman denk gelirseniz zamansızdır ve her ilişki tipine uygundur. Yeni kariyer, borç ödendi. <laughs> Borç konusu mu var? Eskiye elveda, yeniye merhaba. Aa, evet. Kız evlat. İş girişimi. Şimdi arkadaşlar o kadar net verdi ki kendi gündemi, günceli kesinlikle kariyer. Kariyer, iş konuları, para konuları, işte eril dişil hiç fark etmiyor. Karşı taraftaki her kimse. Kariyer, para, bir borç alacak verecek konusu olabilir. Tabii ki bu parayla ilgili konular, maddiyatla ilgili konular ailesiyle de ilgili olabilir. Hani illaki karşı taraf çalışıyor olması gerekmiyor. Fakat çalışmıyor olsa bile kendi hayatıyla ilgili yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Belki iş girişimi, iş arayanlar vardır. Yeni bir iş girişiminde bulunanlar vardır. Ve eski olan ne varsa diyor, merkezinde o var bakın. Eskiye elveda, yeniye merhaba. Yeni bir ben diyen birisi var. Yeni bir belki iş, yeni bir yer, yeni bir yaşam, yeni bir bakış açısıyla işte duygusal ilişkiler. Yani bu kişinin siz biliyorsunuz daha doğrusu hani şu an zaten göremediklerinizi, bilmediklerinizi burada aydınlatmak. Biraz açı bana şey geldi. Pardon, şöyle. Şu an daha iyi. Ve yani kariyer, iş, para konuları, maddiyat konuları önemli. Bu kişi için borç alacak, verecek. Bir de genel anlamda kimseye diyor, ister maddiyatla ilgili olsun, ister başka konularda borçlu kalmak istemiyorum. Borç ödendi diyor bakın. Buradan bu yazıları da okumamı istiyorsunuz çoğu zaman.
Evet. İşinin odağı olumlu, yeni, başarılı bir doğrultuda değişiyor. Evet. İşle ilgili bir fırsat yakalamış olabilir veya maddiyatla ilgili bir fırsat yakalamış olabilir. Eskiyen kalma borç yükü ve alışkanlıklar ve senin yaşamın üzerinden kalktı. Bu bazen de olumsuz alışkanlıklardır arkadaşlar. Olumsuz alışkanlıklardan kaynaklı bağımlılıkları vardır, işte kötü arkadaşları vardır. Bunlardan uzaklaşmak anlamına da gelir. Şunu da okuyalım. Yaşamanın bir bölümünü, <laughs> okuyamadım da. Yaşamının bir bölümünü bitirdim ve şimdi yeni ve daha iyi bir bölüm başlıyor diyor. Yani şey gibi, dizi gibi düşünün. Artık olumsuz olan bitti sanki, daha iyi bir bölüm başlıyor. Şimdi şurayı en sona sakladım. Sorunun cevabı kızınla ilgili. Şimdi arkadaşlar kız evlat kartı, kız evlat masumiyettir. Kız evlat temiz, saf enerjilerdir. Burada kişinin kız kardeşi olabilir bakın. Veya kendi çocuğu bile olabilir. Kızıyla veya çocuklarla ilgili konular var. Kardeşi olabilir, yakın akrabalar olabilir. Bunlarla ilgili belki burada yakın bir akrabası vasıtasıyla iş buluyor veya para, kariyer konularında bu kişi girişimde bulunacak. Ama eğer böyle bir durumu yok ise işte kız kardeşiyle ilgili veya işte çocuğu yok falan filan diyorsanız burada masum bir durumdan bahsediyor. Masumiyet durumundan bahsediyor. Temiz bir enerjiden bahsediyor. Bunu anlatabiliriz. Evet. Ama yenilenme var, yenilik var, başlangıç var. Geçmişi kapatmak var. Geçmişteki tüm olumsuzlukları kapatmak var. Burayı biraz irdeledim ama önemli, çok önemli mesajlar verdi. Hadi bakalım sizinle ilgili. Arzun ulaşılabilir. İnançlı ol diyor. Yani aslında diyor seninle olan durumu eğer aranızda sorun var ise düzeltebiliriz. Çiçek gücü. <laughs> Yine bakın masumiyet var burada. Bahar. Bahar gibisiniz. Çiçek, çiçek, çiçek gibisiniz. Çiçeklerden bahsediyor sürekli. Çiçekler açarken diyor arzun tezahür ediyor. Şimdi arkadaşlar bahsedeceğim merkezde. Sabır lütfen. Of, sevmediğiniz kart geldi değil mi biraz? Bu kişide sabır enerjisi var. Evet. Sabırlı olman lazım diyor.
Tatil. <laughs> Şimdi sizinle ilgili konuda bir bahar vurgusu var. Siz onun gözünde çiçeksiniz. Saf, temiz enerji sizsiniz. Bundan bahsedebiliriz. Yani potansiyeliniz de var. Şöyle bir ego da aldım ama. Yani istediğim zaman diyor, aramızda sorun her ne olursa olsun o sorunu çözecek gücüm var. Potansiyelim var. Sen çiçek gibisin, masumsun, temiz olansın. Hatta böyle doğada vakit geçiriyordur. İşte bazı çiçeklerde, bakın burada yine masumiyet var. Çiçek içinde minik bir bebek var, kelebek var. İyi hissettiriyorsunuz. Bir taraftan da burada istediğin bahar mevsimi diyor. Şimdi ben hani zamansız açılımlar, fakat bu açılıma ne zaman denk gelirseniz o zaman için niyet aldım. Fakat bu açılımı çektiğim zaman şu an Ağustos'un sonları. Yani önümüzdeki bahar sonbahar. Sonbahar mevsiminden de bahsediyor olabilir. Buna da dikkat edebilirsiniz. Ama sabırlı olun diyor. Yani ben sabrediyorum şu an diyor. Senin için, ikimiz için bir mola verme modunda. Şu an kafamı dinlemeye veya bazı şeyleri düşünmeye ihtiyacım var. Ama biliyorum ki aramızdaki durum düzelebilir. Düzelmeyecek hiçbir şey yok diyen, aranızdaki duruma pozitif bakan ve bir bahar mevsimini işaret eden birisi var. Doğum günü. Arkadaşlar bu kart da aslında önemli. Bir kutlama, bir doğum günü, bir merasim. Bu zaman önemli bu kişi için veya aranızdaki durum için. Önemli bir doğum günü sorunun cevabını oluşturuyor diyor. Hani ne zaman ne zaman diye soruyorsanız doğum günüyle ilgili bir arkadaşınızın doğum günü olabilir, sizin olabilir, karşı tarafın veya bir illa doğum günü olması gerekmiyor. Bir kutlama zamanı, bir işte düğündür, dernektir değil mi? Şunlar hepsi çok döndü diye tekrar aldım. Evet, bir dikkat edin bakalım. Bugün sizin hakkınızda ne düşündü? Hadi bakalım. Net cevap ver bize. Beni şu an izleyen arkadaşım için net cevap ver. Ne düşünüyorsan o. Gerçekler. Mahkeme. Evet. 20 numaralı kartı verdi. Ay senin düşüncene diyeceğiz ama asılan adam. Gerçekler arkadaşlar. Yani değnek beşlisi. Bakın sıfırlama enerjisi sizde de geldi. Aha. Bakar mısınız? Şunları gördünüz mü bilmiyorum. Açı bazen geride kalır. Şu iki kart kendi kendine attı arkadaşlar. Aa, güzel. Kupa kralı. Bu da son zamanlarda o kadar çok geliyor ki. Hadi şunun üstüne alacağım arkadaşlar. Bunlar kapalı kalsın. Merak ettim. Deste altında ne var? Bir değnek prensi var. Evet, bir küçük de olsa bir eylem isteği var. Fakat deste altında geldi. Biraz zamana ihtiyacı var gibi bu kişinin.
Hangi? En son bu desteği alayım. Şu destemizden alalım. Şu an gördüğüm burçları söyleyeyim. Balık, akrep, yengeç. Akrep enerjisi var. Geri planda terazi etkisi var. Burada aslan etkisi var. Şunları da birazdan söyleyeceğim. Bugün sizin hakkınızda ne düşündü? Bolluk, bereket, çatışma ve kaos. Evet, çok gel git bir ilişki tipim var. Sana göre değil. Hediye takası. Evet. Denize. Kırgın, tek başına üzgün birisi var. Fakat rol yapıyor. Şu kartı bilirsiniz, ışıl ışıl. Yani maske takan birisi var. Hem de nasıl maskeler takıyor. Her şey yolunda, harika, hayatım iyi. Sensiz de mutluyum dese de değil. Evet. Başka? Zindan. Mektup. Bakın haber, özellikle mesaj yazmakla ilgili bir şey var. Yani yazsam mı yazmasam mı? Haber göndersem mi göndermesem mi? Zehir, of. Bu kartların bazen söylüyorsunuz çok fazla destek kullanıyorum. Fakat sayısı az da olsa bu kartların enerjisini ben çok seviyorum. Genellikle doğru enerjileri veriyor dedim ve çıkan yosma. Divit, bakın burada da bir yazma isteği var. Bir iletişim isteği var. Bilince çıkmış. Aslında bilinç altında da böyle bir istek var. Şu desteden almayacaktım ama arkadaşlar bundan da alacağım. Bazen enerji okuması, enerji destesi bunlar. Bakın. Eylem kartı geldi. İyi ki almışım. Ama eli kolu bağlı. Zafer. Bu kısımları görüyor musunuz? Bu arada ben böyle koyuyorum ama açıda yukarı alayım. Zaten ben hani elime alıyorum, gösteriyorum kartları ama yine de mühim olan kartlar değil mi zaten videonun görünen tek kısmı kartlar. O fırtına uyarısı, kararsızlık. Dünya, size uzaktan bakan şu an birisi var arkadaşlar. Sizin dünyanıza uzaktan bakıyor bu kişi, sanki böyle uzaya tek başına atılmış gibi bir his var. Hadi bakalım. Net cevaplar dedik. Bugün sizin hakkınızda ne düşünmüş? Duygu durumu nedir ya da Şurada kapalı kartlar var, unutmadım onları. Eylem, zindan, yani bir yüzleşme. Kendi iç yüzleşmesinden, iç hesaplaşmasından bahsedebiliriz. Mahkeme kartını verdi arkadaşlar. Bir yüzleşme yaşıyor bu kişi. Hesaplaşma, burada da bir kararsızlık, seçim yapması gerekiyor. Şu an bulunduğum ortam veya duygu durumum iyi değil diyor. Sensiz mutlu değilim, bunu bil diyor öncelikle. Siz yoksanız, ayrıysanız, küsseniz, aynı evdesinizdir, aranız monotondur, tadınız yoktur. Evet, ben de iyi değilim diyor. Kendi kendimle yüzleştiğimde, işte iç hesaplaşmalar yaptığımda, işte benim aslında iyi hissettiren bolluk bereket kaynağım, gökkuşağım sensin. Ve sana doğru bir eylem isteğim artıyor. Eylem yapmak istiyorum. Burada biraz tutku da vardır, arzu da vardır. Size karşı yükselme durumundan bahsedebiliriz. Onun dışında bazı arkadaşlarım için işte evlisinizdir, ayrılmışsınızdır veya bu kişinin bağını koparamadığı birisi vardır. Siz daha sonra dahil olmuşsunuzdur. Mahkemelik bir süreç bekleniyor. Ve bu süreç içinde diyor, ben diyor bir zindanda gibiyim. Koştura koştura sana gelmek istiyorum. Sana karşı çok yükseliyorum. Fakat bu sonucu almam lazım. Maddi olarak bu sonuca da ihtiyacım var. Bazen bu şeydir arkadaşlar. Eğer biliyorsanız işle ilgili şu kariyerden işten çok bahsetti ya. Bir para borç ödendi diyor. Bakın bir para beklentisi olabilir. Buna bağlı olarak şu an bu durum gerçekleşmedikçe eli kolu bağlı ve şurada eli kolu bağlı kartını da gördüm. Zindanda, yani iyi değil. Size karşı bir eylem isteği var. Her an aslında bu eylemi yapacak potansiyelim de var demişti. Fakat bekliyor. Bakın düştü. Neden bekliyor? Burada bekleme kartını verdi. Çünkü şu an bulunduğu ortamda mutsuz, işte tekrar söylüyorum, ayrıysanız, küsseniz veya üçüncü kişi etkisi varsa, bir bağı varsa bu ortamda mutlu değil. Sürekli bir çatışma ve kaos ortamı içinde ve bu sürecin geçmesini bekliyor bakın. Çünkü diyor şu an üçüncü kişilerin etkin olduğu, engellerin olduğu bir ilişki tipi için söylüyorum. Eli kolu bağlı. Eli kolu bağlı kartında arkadaşlar ben yani uzun süredir tarot açılımları yapıyorum. Genellikle üçüncü kişi vardır. Yani ya bu kişinin unutamadığı geçmiş bir bağı vardır ya gerçek anlamda hayatında şu an eskiden kalma veya şöyle söyleyeyim, sizinle süreci eskidir. Başka birisi daha, yani burada adım atmasını engelleyen bir engeli var. Bazen aile engeli, kafanızı karıştırmak istemiyorum. Eli kolu bağlı. Net şunu söyleyeceğim, bağı olan ya da evli olan kişiler için daha çok bu kart çıkar. Veya evli değilse büyük aile engellerinin olduğu ilişki tiplerinde bu çıkar. Çatışma ve kaos içindeyim diyor. Sana haber göndermek istiyorum. Seninle haberleşmek istiyorum. Ama bunu yapamıyorum şu an diyor. Muhtemelen iletişim sorunları da yaşıyorsunuz. Veya arkadaşlar şöyle bir durum da aldım ben buradan.
Kendi burada zamana bırakılmış ya, bakış açısı şu an net değil bu kişi. Bakış açısının değişmesi lazım. Yani evet zamana bırakılmış, eli kolu bağlı, engellerimiz var diyor. Haberleşmek istiyorum ama yapabilir miyim bilmiyorum. Bir diğer yorum, biraz önce söylediğim gibi sizinle ilgili bakış açısı değişmiş olabilir. Farklı açılardan bakıyor olabilir. Yani gerçekçi bir bakış açısı. Engelleriniz büyüktür. Aslında şöyle diyor. Ya biz boşuna uğraşıyoruz. Hayal ötesi bir ilişki tipi. İmkansız bir durum. Ne yaparsak yapalım bu durum imkansız diyenler de var ve büyük bir çatışma ve kaos içine sokuyor kendini. Umarım anlatabilmişimdir. Bu durumu da aldım ben buradan. Çünkü şurada şimdi kapalı gelenler buradaydı değil mi? Zafer, yaz, sana göre değil. Bakın aranızda bir oyun var sanki, satranç oyunu. Kim önce hamle yapacak? Şahmat durumu. Biraz öyle bir durum var. Zor bir, yani sizinle olan ilişki tipi büyük çoğunluk için, kolektifin büyük çoğunluğu için büyük böyle strateji gerektiren, böyle düşünüp taşınıp öyle hareket edilmesi gerektiren zor bir ilişki tipi. Satrançta kazanmak zordur değil mi? Arada bu neden zordur arkadaşlar? Genellikle işte engeller büyüktür. Ondan kaynaklıdır. Uzak, bazen farklılıklar vardır. Farklılıklara çok değinmedi bugün. Ama sizinle olmak onun için büyük bir başarı. Şu an sanki üzgün, siz de yastasınız. Sizi üzmüş. Belki şu durumda olan arkadaşlarım da var. Ayrıl barış ilişki tipi, belirsizlik içinde olanlar. Size karşı sanki şu an bir başarı kazanmış. Ama sizi üzmüş. Böyle beklemediğiniz bir şey yapmış. Fakat bunun da farkında. Şimdi şunlar kıskançlık enerjisini verdi. Çok fazla kişiyle mücadele edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Çok fazla kişi var. Sizin etrafınızda veya onun tarafında mücadele gerektiren. Bakar mısınız kartın enerjisine? Değnek beşlisi çatışma kartıdır. Rakip kartıdır. Rakipler var burada. Bunlarla mücadele ediyor. Veya engeller, birden çok kişi engeliniz var. Bunlardan bahsedebiliriz. Bazen bu kart kıskançlık kartıdır. Şunlar önem taşıyor. Kılıç Kraliçesi ve arkadaşlar burada bakın tekrar aynı konuya geldik. Eli kolu bağlı kartında vardı ya. Burada bir kılıç kraliçesi var. Bu sizseniz, siz rest çektiyseniz, siz artık ne halim varsa gör dediyseniz, ben bu sorunlardan, bu engellerden, bu kişilerden bıktım dediyseniz burada bir hüzün durumu. Siz de üzgünsünüz. Bu kişi mücadele etmesi gerekiyor. Evet pek çok engel var. Fakat diyor bu oyun çok zor diyor. Bu ilişki tipini mücadele edebilir miyim? Birden çok engel var diyor. Bu kişiyi sinirlendiriyor. Ama bir taraftan da başarmak istiyor. Başarılı olmak istiyor. Bu durumdan başarıyla çıkmak istiyor.
Bir diğer taraftan ben şunu da aldım. Bu kişinin hayatında kılıç kraliçesi veya kılıç kralı olarak alsın eril arkadaşlarım, bir enerji var ise bu kişiyi darlayan, zorlayan, elini kolunu bağlayan bir anne figürü olabilir, bir eş figürü olabilir. Emek harcadığı bir nokta var. Emek harcanmış bir durum var. Bundan kaynaklı evet sizi üzse de, başarı kazanmak istese de, yani idare farklı odak noktası olsa bile bunların hepsini idare etmek. Bunların hepsiyle ilgili başarı kazanmak istiyor. Zor bir oyun. Zor bir oyun. Fakat bunu başarmak istiyor bu kişi. Başarmak isterken de bahar mevsimini veriyor. Yani aramızda her ne sorun varsa, her ne engel varsa bunların hepsini çözmek istiyorum. Fakat bir taraftan diyor siz rest çektiyseniz ona göre alın. Sen bana soğuksun. Sen yardımcı olmuyorsun. Emek harcadığımız bir durum var. Belki artık uzaklaştın. Ben mücadele etmem zorlaşıyor diyor. Bazen kıskançlık dediğim gibi veya hayatında böyle bir format var ise o kişiyi darlayan, zorlayan, bundan dolayı o alana emek, para harcanmıştır belki. Yeter, mücadele etsem de yeterli olmuyor. Sanki imkansız aşk durumu var. Biliyorum sen de üzgünsün. Yani bir şeyler yapmak istiyorum. Evet, bu başarı kazanmak istiyorum. Fakat şu an için bir belirsizlik durumu var. Fırtına uyarısı, zehir. Arkadaşlar sıfırlama enerjisi, bu kişi çok gergin şu anda. Çok gergin enerjilerde fırtına öncesi sessizlik deriz ya. Sessizlik var ise aslında gergin. Birbirinize ağır sözler söylediyseniz zehir kartında biraz da onu alırım. Yani ayrıldınız, ayrılırken çok ağır sözler kullandınız veya bu üçüncü kişiler yüzünden birbirinize kötü davrandıysanız böyle farklı hakaret demeyeyim ama hakaret bile olabilir. Bu kişiyi çok germiş veya bir diğer olay, üçüncü kişiler bariz var ise elini kolunu bağlayan, bağlayacak düzeyde imkansız aşk durumu var ise bu durum bu kişiyi çok zehirliyor. Ve gerçekten çok gerilmiş, çok böyle yıkıp ya böyle kasırga gibi bir durum var burada. Sıfırlamak var. Sıfırlama enerjisi. Ama ben nedense burayı sizinle ilgili aldım biliyor musunuz? Üçüncü kişilerle ilgili almadım. Hissettiğimi söylemem gerekiyor. Alma verme dengesi bozulmuş. Alma verme dengesi bozulmuş. Yani aranızdaki dengeler bir taraf çok vermiş, bir taraf çok almış. Almış vermemiş. Bunun dengelenmesi, enerjilerin dengelenmesi adına çok önemli. Belki de böyle siz idare ettiniz, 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 artık hep siz verdiniz, hep siz taviz verdiniz. Sonunda patladınız ve ağır oldu belki. Sözleriniz ağır oldu veya tavrınız ağır oldu. Bu kişiyi bu durum çok sinirlendirmiş. Net. Ben hani diğer üçüncü kişi enerjisini o kadar almadım burada.
Evet, kararsız. <laughs> Şu an yalnızım diyor. Bir kupa kralı var arkadaşlar. Güzel, duyguları olan birisi var. Fakat kararsızım. Burada yosma kartı dişil arkadaşlarım için. Yosma bildiğiniz anlamda kötü anlamda algılamayın. Artık umursamaz tavırlarda olan. Artık kendime bakıyorum, eğleniyorum, gülüyorum. Öyle enerji yansıtıyor olabilirsiniz. Ne halim varsa gör modunda bir enerji var. Dişil ya da eril. Eril arkadaşlarım da işte uğraştınız uğraştınız. Zaten zor bir ilişki tipi. Artık ben de önüme bakıyorum diyorsunuz. Bu durum dişil arkadaşlarım için daha çok tekrar söyleyeyim. Çok daha da güzelleştiniz. Artık gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz. Belki sosyal medyada o tarz paylaşımlar yapıyorsunuz. Ay, ne yapalım artık umurumda değilsin modu var burada. Ve bu duygu besliyor. Sanki siz onu yalnız bırakmışsınız. Bu kişi evet sizinle ilgili bir karar verecek. Belki bu size suç yüklüyor ama arkadaşlar ya. Yani sen umursamaz tavırlardasın. Benim duygularım var. Ben sana duygu besledim. Sen beni yalnız bıraktın. Ben bir kralım. Ben bir kralım. Şu an evet sizinle ilgili karar vermek istiyor ama bu durum bu kişinin bir seçim de yapması gerekiyor. Belirsizlik yaratıyor belki de ve karar verme sürecini etkiliyor. Şimdi Rumi'ye tabii ki soracağız. Yakın süreçte. Direkt burada bir eylem kartı verdi arkadaşlar. Eylemi veya tavrını soracağım. Nasıl bir tavır alır bu kişi? 3 tane kart alacağım. Her zamanki gibi 3 kart genellikle yeterli cevabı veriyor. Bir tane size tavsiye kartı. Tabii ki şu an açılımı izlediğiniz anda, tam şu an karşınızda olsa bu kişi size ne söylermiş? Seni aldatmıyorum, aldatmadım nokta. Şimdi sürekli üçüncü kişi etkisi geldi arkadaşlar burada. Eli kolu bağlı kartından bahsetmiştim hatırlarsanız. Bakın. Şurada. Yani seni aldatmadım, aldatmıyorum. Şöyle güzel enerjilerini de alın. Belki bakın bu kişi bir haber gönderecek bununla ilgili. Evet. Böyle bir suçlama durumu mu oldu? Yani başka birileri var. Zaten dediğim gibi zor bir ilişki tipi belli ki. Fakat ben dürüstüm. Sana ihanet etmedim diyor. Hadi bakalım nasıl bir tavır geliştirir? Kadehlerin dokuzlusu, Allah kalbinizde dilediğinizi size verecektir.
Ey kalbim, senin için müjde var. Ay, bu bir bilge iki dünya içinde rahmettir. Arkadaşlar tam dedim, bu dilek, en büyük dileği isteği sizsiniz. Bakın gelecek müjde var diyor. Sana müjde vereceğim diyor. Geleceğim ama diyor, hemen bir pasif bir kart verdi. Yani biraz diyor pişmem gerekiyor. Biraz düşünmem gerekiyor. Şu an size uzaktan bakıyor. Bakın altında ne var? Romantizm kapısı var. Bakın. Yani altta da adalet kartı var. Böyle tam heyecanlanıyor. Tam gelecek fakat diyor biraz daha bekle diyor. Biraz daha piş, biraz daha kendi içinde yaşa diyor. Kendi kendini pişirme sürecinden bahsedebiliriz. Fakat evet gelir bu kişi. Size tavsiye, bu kartı hep söylüyorum. İster bu kişiyle ilgili, ister o gün için alın. Kadehlerin sekizlisi. Ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhumun kulağında çalıyor. Şurada da bir kupa sekizlisi gelmişti. Neredeydi? Emek harcanan bir durumu terk etme. Şimdi burada arkadaşlar uzaklaşma kartını verdi. Dünyayı terk etme zamanı. Şimdi size iyi gelmiyorsa bu durumdan uzaklaşabilirsiniz. Veya başka alternatifleri deneyebilirsiniz arkadaşlar. Başka alternatifler varsa veya burada bakın bir deve figürü var. Bir taşınma, bir yer değiştirme. Yani böyle bir planınız, durumunuz varsa yer değiştirmekle ilgili size öneri geldi. Eğer hani zaten böyle bir planınız vardır, niyetiniz vardır, bir iş değişikliği planınız vardır, yer değişikliği planınız vardır. Ama belli bir süre bu kişiden uzak durun dedi Rumi. Boşuna demedi. Boşuna demedi. Ya da başka bir kart daha alacağım, artık bunu yapıyorum sürekli. Keşiş ve pir. İki taraf da aynı durumda. Bir taraf aziz arkadaşlar. Bir taraf bilge, kendine ait kandil olan. Yani başkasından bir şeyler. Bu kişi kendini sanki böyle şey yapmış, kapatmış. Böyle hani ser veriyor, sır vermiyor modu var ya. Ermiş modunda. Siz de kendi yolunuzu kendiniz bulun. Kendiniz aydınlatın. Başka birinden medet ummayın durumu geldi. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.